Selamünaleyküm. Cümleden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Isırgan yağlaşı. Yazın toplamıştım ısırganları. Böyle hazırlamış dondurucuya koymuştum. Şimdi onu sizlerle hep beraber yapacağız. Nasıl yapacağız? Hep beraber görelim. Şöyle tenceremi ocağıma aldım. Şöyle tereyağımı içine koyayım. Bakın şöyle bir kaşık tereyağı koyacağım. Hemen tencere tavamın altını kıstım. Az da sıvı yağ koyacağım. Bakın şöyle az da sıvı yağ koyacağım. O orada erirken biz bunun hazırlama aşamasına geçelim. Şöylece. Arkadaşlar şöylece bakın mısır unu. 3 kaşık, 3 yemek kaşığı. Burada 2 kaşık da buğday unum var. Şöyle onu da ilave ediyorum. Tuzumuzu da ilave edelim. Isırgan fazla tuz kaldırmıyor. Az koyacağız. Bunu böyle hepsini bir güzelce harmanlayacağız. Şifa deposu, ısırgan otu, her derde deva. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yaptınız?
Bu kadar. Bu hazır şu anda. Yağımızın ağzını kapatalım. Buradan kaldıralım. Bakın canlarım. 3 diş sarımsağım var. Şöyle taze nanelerim var. Tazecik tarladan getirmiştim. Yapraklarını şöyle koparacağız. Sarımsakla birlikte ezeceğiz. Onları da ısırgan otumuzun içine karıştıracağız. Gördüğünüz gibi her şey tam bir şifa. Rabbimin yarattığı her şey şifadır. Havanımız da küçük de. Büyüğü de var da büyüğünü kullanmak istemiyorum. Böyle uğraşalım. Az da tuz koyayım üstüne. İyice ezilmesi için. Şöyle. Evet, bunları güzelce böyle ezdim. İşte bu. Evet, bakın canlarım, tereyağım eridi. Bunu bunun üzerine ilave ediyorum. Güzelce bunu kavuracağız.
Sizleri rahatsız etmemek için elime ağaç kaşık alacağım. O çok ses çıkarıyor. Bunu bu şekilde bayağı bir kavuracağım arkadaşlar. Bakın şimdi sarımsakla nane ezmiştim. Onu da içine ilave edeceğim. Sarımsakla nane de güzel bir lezzet veriyor. Sizler de sırgan olan yerlerde yaşıyorsanız deneyin, görün. Çok da güzel oluyor. Tereyağı olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunda tereyağı yakışıyor buna. Katı yağıyla da olur ama tereyağının verdiği lezzeti vermez.
Bunu bayağı bir kavuracağım ben. Bakın canlarım. Görüyor musunuz? Puf puf kabarmaya başladı. Sakız gibi bir kıvam elde ettim. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle kavurmanız gerekiyor iyice. Devamlı karıştırın ama. Aslında bu sütle güzel oluyor ama ben suyla yapacağım. Evde süt yok. Tabii suyum hazır. Kaynattım. Şimdi bunu böyle çırpıcıyla yapacağım. Yine kaşığımı kullanacağım tabii ki, lazım olacak. Şöyle önce bir alayım. Şöylece suyumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Tabii o arada altını kısın canlarım. Çok açmayın. Şu şekilde bakın. Şimdi açıyorum altını. Biraz daha su koymam gerekiyor. Pişecek çünkü o suyu çekecek o. Bakın. Tam zıplamaya başlayınca altını kısın. Çünkü her yeri batırırsınız. Ben şimdi kaşığımı alayım elime.
Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tabii ki yiyenlere de şifa olsun. Bakın. Bu koyulaşacak. Çünkü un var içinde. Bahçede taze sırgan da var aslında. Ama ben bunu dondurucuya koymuştum. Hem dondurucudan yer açılır hem de kullanılıp yenilmiş olur. Sizler neler yaptınız? Bol bol yorum yazın arkadaşlar. Beğenileri atmayı unutmayın lütfen. Videolarımı mümkünse sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin. Bu bacınızdan, ablanızdan, kardeşinizden diyeyim. Bu böyle biraz daha bayağı bir pişecek bu. Güzelce koyu bir kıvam elde edene kadar. Altını çok açmayın. Böyle zıplar. Her taraf batar. Altını biraz kısın. Öylece pişmeye bırakın. Ara ara karıştırın tabii ki. Evet, bakın zıp zıp zıplamaya başladı. Altını kıstım. Ağzını yarım şekilde kapağını kapattım. Biraz böyle pişireceğim. Ara ara karıştırın ama arkadaşlar. Bunun bayağı pişmesi lazım. Çok böyle güzel bir kıvam alması için, lezzetli olması için. Sırganın o kokusu gitmesi lazım. Güzel bir yağlaş diyoruz biz buna. Bilmiyorum başka yerlerde ne diyorlar. Biz de yağlaş derler. Isırgan otu yağlaşı. Sırgan. Evet arkadaşlar bakın.
Bu oldu. Görüyor musunuz? Üstü yavaş yavaş kaymak tutmaya başladı. Böyle kaymak tutmaya başlıyor ya. Anlayın ki olmuş demektir. Ama o kadar güzel oldu ki ben tadına baktım tabii ki bu arada. Bakmadan duramam. Gerçekten de çok güzel oldu. Yapın, deneyin. Aynı benim yaptığım gibi yapın ama suyunu muyunu tam kıvamında koyun ki. Ama ben suyunu göz kararı koydum. Sizlere suyun ne kadar koyarken gördünüz ama miktarını şöyle dur bakayım, küçük demliğimin ne kadarını koymuşum. Aşağı yukarı küçük demlikten az bir su kalmış şu kadar. O demlik kadar su koydum. Tabii niye o kadar su koydun, çok koydun diyeceksiniz. O suyu öyle koymak zorundayız çünkü bu pişecek. Pişmesi lazım. Pişecek, o yeşillik kokusu, un kokusu falan tamamen gitsin. Gittiği zaman bu lezzeti oluştursun. Evet, bakın böyle. Görüyor musunuz? İşte bu. Bu şekilde. Bu biraz soğuyunca koyulaşıyor arkadaşlar. Ona göre bak kıvamı böyle. Şöyle geziyor bak. Üstü kaymak tuttuğu zaman arzuya göre isterseniz üzerine bir tereyağı yakın, koyun, öyle yiyin. Ben suyla yaptım. Siz sütle de yapabilirsiniz. Sütle de güzel oluyor. Benim sütüm yoktu evde. Yalana gerek yok. Yoktu yani. İşte ben ne varsa onu değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu. Bu kadar. İşte gayet de güzel oldu. Bakın lüp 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 göbek atıyor. Yakından göstereyim size. Bakın kıvamı bu olacak arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum da görünüyor herhalde, evet. Görüyor musunuz? Kaymak tutmaya başladı. Altını kısık ateşte açmıyorsunuz. Harlı ateşte kesinlikle yapmayın. Yoksa dediğim gibi olmaz. Her yeri de batırırsınız. Hemen de dibine alır. Yavaş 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 ara ara karıştırarak bu şekilde. Yani böyle. Şöyle bir tabağa alayım. Tabakta göstereyim isterseniz. Kaseye alayım. Şöyle bir kaseye alayım. Tabağa değil. Şöyle bir kaseye alalım. Bakın hem kıvamına bakın, akışkanlığına bakın. Bu soğudu mu koyulaşıyor tamamen arkadaşlar. Bakın böyle. Görüyor musunuz? Altını kapatalım.
Şöyle bir kenarına taş da sileyim. Buyurun. Bakın. Böyle. Çıkın çıkın gelin. Hep beraber yiyelim hadi. Nasıl, beğendiniz mi? Oldu mu? Görüntü nasıl? Diyorum ya, üstü bunun kaymak tutmaya başlıyor ya. İsterseniz biraz tavada tereyağı yakın, üstüne gezdirin, öyle yiyin. İster böyle yiyin. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Ben bu şekilde yiyeceğim. Zaten içinde tereyağı da var, sıvı yağ da var. O nedenle ben gerek duymuyorum. Hep kalori, hep kalori oluyor o zaman. Un var. O nedenle ben bu şekilde, ama kendini durdurabilen, <laughs> zayıf kalan öyle de yapıp yiyebilir, değil mi? Deneyin. Bakın o arada havayı göstereyim size. Şöylece balkona gidelim mi? Gidelim değil mi? Tabii hava bir güneş açıyor, bir böyle durgun. Şöyle. Acı biberi buraya koydum da kurusun diye. Rüzgarda müzgarda yine kurur. Bahçeden topladım getirmiştim. Yani böyle hava da bugün böyle. Dün çok güzel güneş vardı. Kuşlar uçuşuyor. O kadar güzeller ki. Şunlara bak. Böyle işte arkadaşlar ya. Hayat gelip geçiyor. Ömür bitiyor. Herkes rızkının peşinde. Bakın o uçan kuşlar bile ekmek arıyor, rızık arıyor her yerde. Rabbim herkese hayırlı ve güzelinden eylesin inşallah. Evet, şöyle içeri geçelim. Sizlerle ne yapalım? Vedalaşalım değil mi? Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın, hep mutlu kalın, hayata gülümseyin. Videolarıma destek vermeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Ordu'dan kucak dolusu selamlar. Görüşmek dileğiyle.